Her Kitap Bir Macera proje çalışması çocuklarımız için çok faydalı oldu. Çocukların her şeyden önce kitap sevgisini arttırdığını düşünüyorum. Aynı zamanda kitaplarda geçen değişik kelimeleri öğrendiler. Bu da çocuklarımızın kelime hazinesinin gerçekten arttığını gösterdi. Aynı zamanda kitaplardaki arkadaşlık ilişkileri çocukların sosyalleşmesinde de çok faydalı oldu. Dünyayı daha iyi ve daha güzel algılamaya başladılar. Kitapların içeriği eğitici olduğu için çocuğumuz okulda aldığı eğitimin devamı niteliğinde evde de bir eğitim almış oldu. Anne olarak benim de çocuğumla bağım güçlendi. Onunla etkili ve eğitici vakit geçirdim. Bu bizim için de çok faydalı oldu. Daha iyi bir nesil yetişmesi adına, daha ileri medeniyetler seviyesinde bir nesil yetişmesi adına bu yaşlarda çocukların kitabı sevmesi için yapılan bu proje etkinliğini gerçekten çok beğendik. Öğretmenlerimize çok çok teşekkür ediyorum.
Her Kitap Bir Macera projesinin hayatımıza kattığı önem saymakla bitmez. Çocuğumun okuma yazmaya olan ilginin artması bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Bu projede emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Her Kitap Bir Macera projesiyle çocuğumla birlikte daha kaliteli bir vakit geçiriyorum. Çocuğumun kitaplara olan ilgisi arttı. Hayal dünyası zenginleşti. Kelime dağarcığı gelişti ve dikkati arttı. Bu projede bütün emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Her Kitap Bir Macera projesiyle birlikte çocuğumla daha kaliteli zaman geçirmeyi öğrendim. Çocuğumun yaratıcı düşünme becerileri arttı ve dikkati gelişti.
Her Kitap Bir Macera projesi sayesinde kitaplara karşı hiç ilgisi olmayan çocuğumun kitaplara karşı ilgisi olmaya başladı. Beraber kaliteli ve verimli zaman geçirmeyi öğrendik. Onun kelime dağarcığı gelişti. Bu proje sayesinde bir sürü kazanımımız oldu. Teşekkür ediyorum.
Kitap Bir Macera projemizde çocuğumla birlikte kitap okuma alışkanlığı kazandırdık, kitap köşemizi yaptık ve bu projede emeği geçen bütün öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz.
Her Kitap Bir Macera projesinde çocuğum kitapları daha çok sevdi. Anlatım becerisi yükseldi. Daha çabuk okuduğumuz kitapları anlamayı kavradı. Bu projede yer almakta mutluyduk. Bu proje için çok teşekkür ederiz.
Her Kitap Bir Maceradır projesinde öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Bu proje sayesinde oğlum hem kitap okumayı sevdi hem de paylaşmayı çok sevdi. Teşekkür ederim herkese.
Maceradır projesiyle beraber çocuğumun kitaplara olan ilgisi arttı. Kelime dağarcığı gelişti ve hayal dünyası genişledi.
Başla.
Merhabalar. Her Kitap Bir Macera adlı projemizde çocuğumuzla birlikte evimizde güzel bir kitap köşesi oluşturduk. Bu oluşturduğumuz köşede kitaplarımızla birlikte günün belirli saatlerinde okuma saati ayarladık. Bu da hem bizim için hem çocuğumuz için çok eğlenceli ve çok güzel oldu.